Demokrat Parti Ulusal Güçler Başkanı Serdar Denktaş, ekonomik protokolün kamu ile paylaşılmadığını belirterek Başbakanla diyaloğunun ve sonrasında yaşanılanlardan duyduğu rahatsızlığı dile getirdi.
Söz alma nedenim biraz önce bu salonda yaşanan tavırdır. Yerimden Sayın Başbakan'a gündemde olan ama hiç kimsenin elinde olmayan ekonomik protokolla ilgili bir soru sordum ve bunu bizimle veya kamuoyuyla paylaşmayı düşünüp düşünmediği idi soru. Önce bunu değerlendireceğim diye bir cevap aldım Sayın Başbakan'dan. Sonra hazırlık mı yapacaksınız, onun için mi istiyorsunuz diye bir soru sordu. Ben de elbette dedim. Ve bir kahkaha tufanı yükseldi bu meclis sıralarından. Bu kahkahayı atan arkadaşlar herhalde hükümet olmanın sadece koltuk meselesi olduğunu düşünen kişilerdir diye algılıyorum ben. Nasıl bir hükümet senaryosu içerisinde bu konuları ele alacağımızı şimdiden düşünmek en doğal hakkımızdır. Buna kahkaha atmak meseleyi sadece bir koltuk derdi olarak görmektir.
Ekonomik protokolün sadece bir bürokratta olduğunu söyleyip bunu eleştiren Denktaş, Demokrat Parti'nin hükümete gelme potansiyeli olduğunu, mevcut bu protokolden de bilgisi olması gerektiğini belirtti.
Demokrat Parti olarak atacağımız adımların neye karşı duracağımız, neye destek vereceğimiz, kendi iç ilişkilerimiz, sendikalarla, sivil toplum örgütleriyle, Türkiye ile, Avrupa Birliği ile, Birleşmiş Milletler'le ilişkilerimiz konusunda oluşabilecek asgari müşterekler konuşulmayacaksa ve birileri zannediyorsa ki işte 2-3 bakanlığa fit olacak Demokrat Parti ve başka hiçbir şey tartışmayacak, kapımızı çalmaya bile gelmesinler. Kapımızı çalmaya bile gelmesinler.